Samsun'da koronavirüs vakalarının %40 oranında artış göstermesinin ardından Samsun'un merkez ilçelerinden olan İlkadım, Canik ve Atakum'daki vatandaşlara artışın sebeplerini sorduk. Bakalım ne yanıt vermişler.
Şöyle söyleyebilirim. Millet sosyal mesafeye, maskeye, temizliğe dikkat etmiyor. Bunu söyleyebilirim ya. Başka bir şey söyleyemem.
Yani ben AVM çalışanıyım. İnsanlar maskesiz AVM'de geziyor. Normalde yasak ama AVM'de bile maskesiz gezen insanlar var. Yani daha artar. Devam ederse insanlar maskeye uymaz. Aradaki mesafeye şey yapmazsa şimdi adam önümde yapışarak neredeyse suratımı öksürecek yani.
Kızım bunun değerlendirmesi mi olur? %40. Felaket. Artı eğer bizler bu işe gönül verip de dikkat etmiyorsak o zaman işimiz daha da kötü demektir. Artık bu tanındı. Maske, mesafe ve temizlik. Bunun dışında bunun ilacı yok.
Durumu vatandaşlarımızın, insanlarımızın birbirine çok yakınlaşması, bir de maksa olaylarında çenesini altına bırakıyorlar. Çenesini altına değil de tabi böyle burnundan böyle çenesi kapalı olursa daha uygun olur. İnsanlarımız kendisi düşünmesi lazım. Sağlık Bakanımızın anlattığı gibi değil de kendisinin düşünmesi lazım rahatsızlığının bana da gelir mi diye yani. Nice gençlerimiz ölüyor, nice büyük yaşlılarımız ölüyor yani vefat ediyor bu hastalıktan dolayı. Yani çok zor bir hastalık.
Vallahi söylenecek olan daha sıkı bir tedbirler var ama artış fazla, ölüm fazla. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Daha önce yani ölümler 48'e 50'ye düştü. Daha sıkı bir tedbir vardı. Şimdi biraz daha esnek mi davranılıyor onu bilemiyorum.
Bu konuda maske aynı dedikleri gibi mesafe yapacak bir şey yok. Yani insanlarımız maske inik bir şekilde gezeceklerine maske kapalı bir şekilde gezerlerse daha hani şimdi çoluğumuza çocuğumuza bulaşmasından daha iyidir yani.
Şu an ailemizde 10 tane vaka var. %40'ı da geçmiştir bence. %40 daha az bir oran gibi geliyor.
Yani Türkiye genelinde de aynı şekilde artış göstermiş. Normaldir. Neler yapılmalı? Herkesin yetkililerin yaptığı uyarılara dikkat etmesi lazım. Temizliğe dikkat etmesi lazım.
Vatandaş dikkat etmiyor. Geneli o yani. Televizyondan devamlı şeyler veriliyor. Bütün kanallardan. Dikkat edin, dikkat edin ama vatandaşta bu şey yok.
Evet, tabii ki gösterdi ama yani ben ne söyleyeyim ki, sadece dikkat ediyoruz. Sosyal mesafelerimize dikkat ediyoruz. Maskemizi takınıyoruz. Temizlik hiçten bu kadar yani. Ama tabii ki artış var. Ortamlara girmiyoruz. Fazla kalabalıklara girmiyoruz. Ya neler yapılmasını herkes mesela dikkat etmesi gerekiyor.
Kimse dikkat etmiyor. Yani birçoğumuz da farkında değiliz. Ediyorum ama yani ben bile bazen aldanıyoruz yani şey yapıyoruz.
Vallahi tedbiri elden bırakmayacağız. Tedbiri elden bırakmayacağız. Hepsi o yani. Ya denetim eksikliği de var. Bir de insanlar umursamasızca yani umursamıyorlar. Her ne yaparsak kendimize biz yaparız.